Yavru mu?
Evet, yeşilbaş yaban ördeğimiz yaban hayatı geliştirme sahamızda yavruladı. Yeşilbaş yaban ördeğimizi biz geçen yıl av koruma sezonunda Düzce il genelinde canlı mühre olarak kullanırken el koyduk. Tabii el koyduğumuz yaban ördeğimizi yaralı vardı. Burada tedavisini yapıp bakımını yaptık. Burada da yaban ördeğimiz kışın, tabii erkekler de var, yumurtladı ve kuluçka yattı. Bu da bizi memnun etti. Bunun sonucunda 3 tane yavrusu oldu. Biz onu şu an kapalı ortamda, bu doğal ortamında büyütüyoruz. Büyüdükten sonra sahamızda yine Efteni Gölü Yaban Hayatı sahamızda doğal ortamına bırakacağız. İlk defa da karşılaştığımız bir durumdur. Yeşilbaş ördek yaban hayvanı doğada yumurtlaması gerekiyor. İlk defa bizim kendi kafeslerimizde bu olay meydana gelmiş oldu. Bu da bizi ayrıca memnun etti.